Cihangir abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyi çok şükür. Kan arkadaşlar kanalımıza e, abone olur musunuz lütfen?
Teşekkür ederim abi. Benim yerime sen söyledin ya.
Bizler teşekkür ediyoruz. Ha?
Cihangir abi saatler olsun abi.
Sağ olun.
Şahane olmuşsun.
Sağ olun.
Top sakal abi hayırdır?
Vallahi öyle denk geldi.
<laughs> Bir şöyle hafif yandırır mısın abi? Abi şahane olmuş ya. Vallahi şahane olmuş. Berber e, bayağı bir şey yapmış ya. Güzelleştirmiş Cihangir abi.
Hı?
Biraz uykun mu geliyor Cihangir abi?
Yo abi.
Ha?
Biraz kulak, burun, boğaz öyle işte gidiyor karışık bir sorun yok. Birkaç gündür öyle.
Kulak burun boğaz mı var abi sende? Bir sıkıntı var mı?
Hı. Yok bir sıkıntı yok. Hafif e, yansıyor yani. Böyle dikkat etsem de falan oluyor normal yani.
Doktora gidelim mi abi?
Yok canım, yok yok.
Gerek var mı? İhtiyaç var mı?
Ben City Otel'de kalıyorum işte.
Evet.
Birazdan da yemek yiyeceğiz. Her gün konuşuyoruz zaten, sorun yok.
Abi yemek şey etme, bizde yemek bizden Cihangir abi.
Öyle.
O şeylere takılma.
Abi sen şimdi Rothmans Blue verdi siyah.
<laughs> Ya Cihangir abi Allah aşkına utandırma beni. Boş ver ya.
Evet canım.
Ha, abim çay geliyor zaten de. Önce bir kolamızı içecek Cihangir abi ya. Bir kendimize gerek ya. Olmaz mı?
Tabii tabii.
Heh. Abi kola hakkında ne düşünüyorsun abi? Bir de sana komutanım diyorlar abi. Hayırdır?
E, tüm dünyaya kefil oldum ben. Ben şikeyi de öderim dedim. Kimseyi de cezaevine atmayın, öderim yani.
Buyur, sana komutanım neden diyorlar Cihangir abi?
üç on Y S. Ya o yüzden komutan komutan diyorlar derler ya.
Hmm.
Sorun yok.
Sabah arkadaşa demişsin beş yüz bin tane mağazayla ben ilgileniyorum. Öyle bir şey duydum. Doğru mu abi?
Ne ne ne?
beş yüz bin mağazayla ve hepsiyle ben ilgileniyorum.
Öyle bir şey demedim ben.
Sabah öyle demişsin arkadaş dedi.
Öyle bir şey değil. Noterler e, kaşla patentleri döndürebiliyor. Alfabetik falan filan. A, para eder yani. Bir, bayağı para kazandırır. Ben onu söyledim. Yani kötü bir şey demedim.
Hmm. Abi şu montu bir çıkaralım mı?
Tabii.
Ha? Zahmet olacak sana ha. Sigaranı ver ben tutayım. Çünkü sıcak burası abi, iyice bunaldın ya. Allah'ına kurban ha. Çıkart abi, asalım onu bir. Kendine gel abi ya. Ha. Otur abi benim şu an. Abi kombinin şahane. Kombinin şahane. Tıraş da şahane. Of, abi uykusu geliyor sanki ya abi.
Yok canım, yok yok.
Hı?
Vallahi öyle değil.
Durgunsun bugün sanki.
Normal normal.
Hı?
Normal abi.
Yo, bir sıkıntı var. Biz, benden gizlediğin bir sıkıntı var mı Cihangir abi?
Yok sıkıntı. Yok bende vallahi sıkıntı yok.
Sen mi söylüyorum?
Normal abi. Tüm dünya sahip tam, Türkiye sahip tam öyle gidiyor.
Tüm dünyaya sahiplik nereden geliyor Cihangir abi?
Nasıl?
Senin tüm dünyayla bir bağın yok ki abi. Sen Türkiye'de, Mersin'de yaşayan bir vatandaşsın.
E, peki öyle olsun tabii.
Senin dünyayla bağın ne? Tüm dünya.
E, sizin ne? Sizin ne?
Benim bir bağım yok.
Benim de yok, tamam o zaman sizin yok, benim de yok abi. Bu kadar basit.
Yani benim olmayınca senin de mi olmuyor abi?
Ben demedikten sonra ispatlayamazsın ki zaten.
Biraz ispatlayamam abi.
Basbayağı ispatlayamazsın. Ben demedikten sonra nasıl ispatlayacağım?
Ama noterden bir
Yağlı boyacılarda çöp döküyorum. Ne diyebilirsin ki?
dökmüyor derim mesela.
Nasıl dökmüyor? Dökmüyorum, dökmüyorum. Beni ilgilendiriyor. Yağlı boyacının oralardayım. Orada takılıyorum. Kime ne ya?
Öyle mi? Niye bizim, bizim burada da takılıyorsun abi? Memnun değilim.
Ne, e tamam. O konu başka.
Yağlı boyacılar ora mı bura mı?
Yağlı boyacı. Sen de filintada takılıyorsun. Kimsin, necisin, biz ne, ne bilelim?
Heh, evet ben Filinta'da takılıyorum abi.
E nedir yani? Kimlik yok. E ne yapayım? Kağıt parçasını.
Filint
Mecbur muyum? Yani kağıt parçasına inanmak, güvenmek zorunda mıyım ki?
noter tasdikli ya abi.
Ya olur. No, neyi noter, ne gibi noter tas?
Noterler de senin değil mi? Dokuzuncu noter abi şu arada.
Ha, isterse on ikinci olsun, on birinci olsun benim için fark etmez. Yani dokuzuncu noter, üçüncü noter benim için fark etmez ki.
Hmm.
Kimlik göster, ister elli milyon, ister basımını göster bana. Beni enterese etmez ki. Ben kimlik taşımıyorum arkadaş, doğdum doğalı.
Vermişler abi sana bir kimlik.
Ya kimlik vermiş, Süleyman Soylu göndermiş ama ben de kimliğe ben temas etmem ki.
Allah Allah.
He.
Ama bir polis durdursa abi bir kimlik sorsa.
Neyi polisi? Ben ne bileyim polis. Üzerine kıyafet giymiş gelmiş.
Evet.
Niye beraber okulundan mı çıktık, giriyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz?
Hani biz ne bileyim şu çarşıda.
Ne bileyim ortalığı karıştırmak için midir, nedir, ne ayaktır ortalığı kan gölüne mi çevirmeye çalışıyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar? Ben nereden bileyim?
Hmm.
He. Benim babamı gelip her polis durduramaz ki. Benim annemi de durar. Adamın ben anasını ağlatırım vallahi. Ben polis olursan ol, kimsin ki?
Ha,
Üniforma giymişsin, birisinin beşini öldürmüşsün, giymişsin gelmişsin. Ben ne bileyim polisin.
evet herkes evet.
Ben senin karakolunu bilmem, üniversiteni, babanı, anneni, lojmanını bilmem, telefon numaranı, elektrik, su faturanı bilmem. Böyle şey olur mu?
Olmaz.
Siz yobazsınız.
Evet. Yobaz ne demek Cihangir?
Yobaz da dağdan gelme, dağdan inme. Annesi babası belli değil. Yobaz bildiğin yobaz.
Ha.
Anne yok, baba yok, fırlamış gelmiş.
Şeyi de soracaktım ya sana. Gündemde bir konumuz var da.
Kıyafet giymiş, geziyor, işte araştırmacı.
Cihangir abi. İbo Show başladı. İzledin mi?
Ey boş izliyorum.